Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ayıcık vs Nikoç'un biraz Dubai çikolatası yarışacak. Yarış başlasın. Sen niye Coca-Cola içmiyorsun?
Sana ne?
Saman ye. Ya.
Oha, kaçıramam.
Ya bırak lan Coca-Cola şirketimi.
Coca-Cola'nı alacağım. Bak çıkardım onu.
Hayır, bırak Coca-Cola'mı.
Kıyafetini çıkardım.
Bırak lan, çıplak kaldım.
<laughs> Al lan giy.
Bakmayın.
Sıkıyorsa giy. Bakmayın ona. Üstüme giyiyor.
<laughs> Üstümü giyiyorum.
<laughs> Gel lan.
Dur amına, üstümü giyeceğim.
İyi lan.
Dur gel lan. Dang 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 dang.
Ah.
Orangutan.
Lan! Allah abisine. Orangutan.
Coca-Cola.
Ay! Ağzına ayı çarptı.
Dan.
Yeri video bu sayıda
Ananı satarım. Dan dan.
Ayıcı tam.
Git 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 git.
Lan!
Bu oğlum bunlar.
Kamera yıkıldı lan.
Kamerayı.
Lan!
Kafam.
Nerede? Ah, tutusu berisi.
Tı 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 tı.
Aa!
Robot.
Amine. Lan ayıcık soyunmuş.
Ayıcıkcım. Bir de oturuyor. Bakın bakın. Ayıcık böyle duruyor. Ayıcık.
Lan ayıcık soyuyor.
Neyse.
Ayıcık. Geç. Lan biz dövüşüyoruz. Ayıcıkla dövüşüyoruz. Lan biz de.
Ayıcık bir tane robot yarattı.
Evet ayıcığı görün.
Amına ke.
Lan şunu yık. Aa, merhaba. Burada kamera mı var?
Merhaba. Abone olur musunuz? Mua.